Merhaba Amusing Play izleyenleri. Bugün sizlerle Outlast iki oynayacağız. Amusing Play dedim, bakmayın da hiç eğlenmi eğlenmiyorum ben. Karantina kafasında iyi gider ya.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have
Arkadaşlar şimdi hikaye anlatayım. Hikayenin girişi. Oyuna başlamadan önce yazı vardı zaten hikayeyle ilgili. Biz kameramanız. Eşimiz muhabir gibi bir şey işte. Bir tane olay üstüne gidiyor. Bir köye gidiyoruz işte. Olayda hamile kadın varmış, onu öldürmüşler. Onu, onun şeyini incelemek için gidiyoruz. Başlıyorum.
slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
What?
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Oh, uh, no, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I, I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory?
Bu uçağı sağ salim indirsin, ben de ahlayacağım, tamam
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
mı?
It does look pretty empty.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
If you say so, man, you bought the time.
We should record an intro while we're up here. Production value?
Sure.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Hadi bakalım.
Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! The fuck?
Aman aman bak kardeşim.
Fuck!
Bir daha olmasın.
Sorry about that.
Bir daha olmasın. O kadar para veriyoruz kardeşim sana.
My panel's a little soft, but, uh, well, we're good.
Huh, that was exciting.
Tabi bu havada nereye gidiyorsak artık.
Get as much of the landscape behind me as you can. You got me?
Yeah, we're good.
Hum, hum.
Zoom keyif.
Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather.
Hmm.
Have a soup pie, have a soup pie.
Egzersizlere bak. Profesyonel olduğumuz buradan belli zaten.
Okay. I'm Lynn Langerman, here for news tomorrow dot net.
Merak etme, ben güzel çekiyorum, merak etme.
We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim
Bak bak. Böyle ne güzelmiş ya.
Hey, Lynn,
Jane Doe.
Yağmur da havada çekiyorum ya.
um, I don't think you should say murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls in the first thirty, we need to get the word murder in there.
Babam da kameracıydı be.
We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece.
Bu arada sesim iyi geliyordur inşallah.
Tell me when we're good.
Nefret ediyorum şu mikrofonlardan.
Okay, we're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest...
Dediğim şeyi anlatıyor şu an.
Oh!
We lost the engine.
Ne oluyor lan?
Fuck! Fuck!
Üş.
Oh, Jesus!
Oha.
Charlie, going down! Mayday, mayday, mayday! one thousand feet! eight hundred, five hundred, three hundred, two hundred, one hundred!
Bir de o, uça- o uçaktan sağ çıkacağız ya. Asıl orası şaşırtıyor beni. Aç işareti klasik Outlast şeyler. Aga uzaktan, uzaktan eğitim vardı. Biz okula mı geldik şimdi? Ne oldu abi? Hazreti İsa var. Hani hiç. Okul ne alaka onu anlamadım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şu ortadaki yakışıklı. Aa, Jessica diyor. Şu ortadaki yakışıklı biziz herhalde. Buradaki muhabbeti anlamadım. Hadi. Saygılar efendim. Klasik olmuş artık ya. Ne çıkacak oradan? Senden mi korkacağım lan ben? Keltoş. Nereye gidecek bilmiyorum ya. Şurada bir şey olacak gibi geliyor ya bak. Karanlığa gitmeyi sevmiyorum ama. Abi bilgisayar kastı, ne yaptıysanız artık. Ben dönüyorum.
We're not alone here.
Burada yalnız değiliz mi dedi sonunda. Biz nasıl ölmedik ya? Uçaktan düştük. Allah Allah. Uçak düştü daha doğrusu. Oyunda öyle şeyler yaşayacağız ki keşke burada ölseydik diyeceğiz. Hadi artık aslanım be. Türk kası işte, Türk.
Fuck.
Çok iyi başladık. Çok iyi.
Lynn? Lynn!
Bir daha zıplarsam. Adam öldü Allah. Hate be. Duruşun çakalları korkuyor. Geçelim bakalım. Burada da zıplayacağız herhalde. Sonra ayağımı kırayım. Çok iyi. Aga en kolay yerde ölürsem ben ne yapacağım ya, Allah Allah. En kolay yerde ölünür mü Allah aşkına Kamil, ne yapıyorsun? Çıldıracağım şimdi hadi. Hep şu oyunlarda şu, böyle şeylerden korkmuşumdur.
Haydi. Sabırsızlık yok yani. Kontrole basacakmışım. Yanlış tuşa bastığım için böyle oldu herhalde. Aman abi. Kamerayı açalım. Herhalde bu önemli şeyler alıyor.
Oh, shit. Jesus. Is...
Deli gibi yanıyorum.
No, there's no bodies. She's not in here. Lynn!
Oğlum kız ölmüştür herhalde ya.
Lynn!
Tabii sen yaşıyorsan o da yaşar diye tahmin ediyorum. Keşke Kobe Reis de ölmeseydi. Rahmetli rapçi be.
<gasps> Oh, oh, fuck me.
Bu ne lan böyle?
Oh, fuck, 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 fuck. That did not happen in the crash. Fuck this.
Ben böyle beklemek istemem ama ya bu ne?
Lynn.
Yarım saat kayıt aldık. Saygılar. Nereden geçiyoruz lan biz burada? Vadi gibi bir şey. Koş oğlum koş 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 koş. İyi başlatmışım videoyu. Her zaman unutuyorum da.
A town. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
Ben de pili erkenden bitireceğim bu gidişle. Gece görüşünü kullanmayayım bari şimdi.
No.
Ne oluyor lan? Çekirge saldırısı. Bu ne lan? Toz toprak bir şey.
Hello?
Kayboldum ve yaralandım.
I'm lost. And hurt.
Bakalım ne kadar misafirperverler. Şirince köyü. Ne oluyor lan?
Is anybody there?
Aç tekrar.
Please.
Kapı kendi kendine. Rüzgardan, rüzgardan. Bir çıkarsa ben korkarım yalnız ha.
Hey. Hey, man. Uh, oh, shit.
Aman aman.
Oh, shit, you're...
O pil alırım. Alırım.
This just happened.
Bunların hepsini okumak mı zorundayım yani? Değilim herhalde. Çok bir şey kaybetmem ana hikayeden. Bu eleman intihar etmiş, onu anladım sadece. Koy. Reis ne yaptın ya? Defol gideyim ben ya. Biz buradan geldik. Böyle gideceğiz. Tamam, bunu da öğrendik. Outlast birde de vardı bir şey galiba. Ne yaptınız lan yine? Geri bas lan. Geri bas. Ben de ne varsa koşuyorum, anlamıyorum. Aç lan şu kapıyı. Misafirperverliğinizde başlayacağım sizin ha. Buradan gidelim mi? Aman aman sesler geliyor.
Oh.
Pil bitmesin ya.
That's... Oh, that's fucked up.
Ama aldık bir tane. Of, şunları çekmek de çok sıkıcı. Beklendi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Bitme ne olur. Bunu değiştirelim ya. Üf, bu, bu acil şeyde biter. Ben de hiçbir şey göremem. Çıldırırım sonra. Kapı açık. Be- bekliyordum böyle şey. Jumpscare bekliyordum. Bekliyordum ya. Yapıyor çok. Çok yapıyor bu oyun. Nerelere geldik aman aman. Pil yok mu lan? Pil. Pil. Pil yoksa ben de yokum. Burası var. Burası var. Pil yok ya. Açalım şunu bakalım. Şuradan gideceğiz. <sighs> Hafif bir gerilme var bende ya. Tamamdır. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, Allahu Ekber. Ben girmem oraya abi.
Hani ne manyak manyak mekanlara gireceğiz kim bilir. Yanlış mı yönlendim? Giriyorum anasını satayım ya.
Satanas Ibicante. See something.
Ne varmış? Bebek geliyor. Bıçağı hazırla. Aga siz manyaksınız ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Şerefsiz. Bunu da yapmazsınız ya.
What in God?
Ay. Şu karıyı bulup gidelim bir an önce buralardan. Rüzgardan sallanıyor inşallah. Fizikte böyle bir şey var. Tamam. Anladık da. Buradan gideceğiz. Çağırdım. Sürüne sürüne. Komando gibiyim ya. Burası çok ürküttü beni ya şimdiden.
In the book of life of the Lamb slain,
Sesi korkutmaya yetiyor inanın. İnşallah görünmeden geçerim şuradan.
by the crooked knife leadeth fetter and every man chain.
Reis balgam mı yuttum? Bu nasıl ses?
If any man hath an ear, he that leadeth in captivity
Tükür geçer reis, tükür geçer.
leads false heaven's fear, besiege the cracked city.
Caz yapma, gelir miyim oraya? Allah geliyor, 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 geliyor. Aa geliyor. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Fake attım kardeşim. Yandan falan yapsam bu yakalar büyük ihtimal. Çok hızlı koşuyordu ya. Uf, kalbim küt küt atıyor şu an. Ay bismillah. Senden korkan senin gibi olsun lan. Şerefsiz. Run'ı basıyorum abi. Geliyor lan, geliyor. Buradan geçemezsin değil mi? Buradan geçersin, bak bak geçersin. Nereye geldim ben? Geç bakalım. Çiftlik keyif. Şurası var, şurası var. Burada ne var? Ha, arkasında bir şey koymuşlar, geçemeyeceğiz. Şunu şuraya çek bakalım abicim. Hadi aslan, haydi aslan. Yaslayalım.
Olmadı mı? Tamam.
Do you hate him, God?
Allah.
Do you hate him?
Ne manyak insanlar var. Yani bu insan değil ya bu. Arkadaşlar dışarı çıkarsanız bu manyak kadın gibi olursunuz. Çıkmayın lütfen. Ölmedim ölmedim. Oyunun şeyi. Uçaktan düştük öl ölmedik. Buradan mı düşünce öleceğiz?
Jesus! Who?
Then you'll have.
Git lan geri bas. Görmeyeyim seni buralarda.
God wants me dead?
Aga elindeki şeyi gördün mü?
Okay.
Tanrı benim ölmemi istiyor. Okey. Oğlum bana pil lazım. Pil pil. Yok mu lan pil? Onunla bir daha karşılaşmayalım mı? Şuradan gideceğiz herhalde. Bunda şey bitiyor. Bu neymiş? Şurada gördüğünüz şey. Ses kasıyoruz herhalde biz bundan. Çömel. Çömeleyim. Aa, yatağın altına girdim. Çok iyiymiş bu şey. Yalnız bana pil lazım. Pil. Değiştiriyorum. Açıyorum. Lan ben niye kilitledim? Dur. Oraya bakınca ha. Tamam şimdi. Çömelelim. Burada sesler geliyor. Şu otların arasından gizlilik keyif. Reis sen keyfine bak. Hiç rahatsız etmeyeyim ben seni. Hiç. Hayda. İnşallah körsündür.
Utter a parable unto the belly of hell.
Aga ben ne yapacağım? Üstüme geliyor. Beyler size ben bir şey diyeceğim ya. Ben gizlilikten nefret ederim. Ve direkt run yapacağım.
Princes of Babylon shall clothe themselves.
Ama önce size bir şey demem lazım. Çünkü beni kovalamanız için.
They shall sit out and reign among us forever.
Diyorum.
They shall be astonished at
Arkadaşlar anime çizgi film. Oğlum bir an yakalanacağım sandım. Meğersem oyun şeymiş. Çarpılırsınız işte böyle. Anime çizgi film oğlum, yalan söylemiyorum.
They can't even see me. Like they're...
Bu neymiş?
It's like they're hypnotized.
Aga şu durumda not okutmanın sırası mı ya? Oyun biraz çıldırdı. Ne olur. Ne olur ne olur kötü şeyler olmasın. Kesin bizim hatun burada. Kapı kesin açılmıyor. Şuradan geçeceğiz büyük ihtimal. Çömel bakalım.
God said unto Moses, I am that I am, and that's all there is to it.
Aga ne oluyor? Havada da bir tuhaf. Gökkuşağı mı?
We stand in opposition to the Antichrist.
Sesinde bile hayır yok bu adamın.
If we hope to beat him, we cannot only try to be like Jesus, we need to be like God.
Kilise gibi yere geldik. Şuradan gideceğiz.
God has sent us this woman,
Ben bunu okumayacağım abi. Şöyle oluyor şöyle resmini çekelim.
fallen, like a rebellious angel from the sky.
Abi bizim buradaymış Hound.
And God.
Aç şunu. Koş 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 koş.
God, I ask you, who is this outsider, this stranger come into our
Geliyorum, bekle, az dayan. Az dayan reis. Anahtarı alırım abi.
I'm ready for the hook.
O notu almak için oraya inmem.
Give me temptation.
Bak. Geçeceğim. Rahatsız etmek yok. Çok ileri görüşlü oldum artık korkudan. Neyse çok korkum yok şu an. Şimdilik yok bir şey. O bandaj alırım. You gonna fight me? Aç reis, aç aç aç. Pil pil sonunda. Oh be. Ama şimdi şöyle bir şey var. Oyun eğer pil veriyorsa korkacağız. Bir şeyler olacak. Lazım olacak. Karanlık yere de giriyor olacağız. Yine saklanmak için galiba. Çıkalım. Oğlum her yere bunun resmini asmışlar ya. Bu ne ya? Kendi tanrı mı sanıyor ha? Peygamberlere böyle yapmıyorlar. Şerefsiz. Tipinde bile hayır yok. Günay Şahin'e benziyor. Neyse şunu açalım abi. Aga ne oluyor? Lan bu beni görür. Lan bizim karıya şey yapıyor. Aa! Yaşıyor. Şaşırdık mı oğlum? Ben uçakta atladım, bir şey olmadı. Neredeyim lan? Ha. Lan iyi misin lan? Kalk.
Oh God, Blake.
Bu halin ne?
You okay?
No.
What the fuck?
I don't know.
Ne oldu lan sana?
Oh shit. We have to run.
Geliyorlar, kaç kaç.
Aman aman.
Run, come on!
Lan lan. Ne yaptılar sana lan?
Lynn, where are we going?
Lan.
Away from here. Anywhere but here.
Gidelim şimdi. Şimdi anlatamam diyor. Gidelim bakalım. Tahmin ettiğim şey yapmamıştı lan.
Ah! Oh, God!
Stomaç diyor.
Oh, my stomach.
What is it?
It hurts. Something's wrong.
Bugün de bizim için yakalandı.
Fuck!
Şerefsizler, onu da mı yaptınız? Ne istediniz lan? Ne istedik? Şunu kapatalım.
I have to stop. I just, I need, oh, God.
Jesus Christ, Lynn! What's happening here?
I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead.
It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay?
God.
What did they do to you?
I, I can't talk about it.
Hiç hoş şeyler olmuyor. Hiç hoş şeyler.
Lynn.
Please, please, please don't
Bir şeye bakmam lazım. Videonun açıldığına emin olmak için. Neyse bakmayayım, boşver.
ask me.
İnşallah kaydı başlatmışımdır.
They're coming. They're coming!
Yalnız burada hiç hoş şeyler olmuyor bak. Beklediğim gibi neyi bekliyorsun abi Outlast oyunda? Bunun için oynuyorum zaten. Korkmak istiyorum. Gerilim istiyorum. Kafam güzel biliyorum ama istiyorum işte.
What?
Eğer takılmalar oluyorsa oyunda filan zaten tost makinesiyle oynuyorum.
I don't know. It was insane. They're all fucking insane.
Kusura bakmayın arkadaşlar yani.
Lynn?
Please, Blake, I just want to get out of here.
Are you pregnant? What the fuck is going on?
I can't. Not now. Let's just get away from this place. Please.
Okay.
Soak the earth with their blood!
Yeah.
Rip the devil from her belly and crush it beneath your
Şu an bende değil kontroller. Kendileri takılın siz.
Oh, God. Stay back!
Ha, yakaladım.
We'll be gentle.
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
Tek gel lan, tek gel.
God wants
God, no!
Arkada da var bak adamlar, kaçamayız.
God.
No!
God wants the child.
God wants the child. Ah, Lynn!
God wants the child.
Hey, get off me!
Tanrı ölmemi istiyor.
Get off me!
Ha, Tanrı çocuk istiyor.
God wants
Lynn! Lynn! No, you...
No!
You...
No!
You motherfuckers! Get, get off me!
No!
Aga be.
No!
You leave her alone!
Bırakın lan.
Leave her alone! Lynn! Lynn! Ah! Ah! Fuck you!
O ne lan öyle? Kendi adamını şey yapıyor.
I've watched my father fuck your God to death.
Kız mı erkek mi anlayamadım ya. Kız galiba.
Mm-hmm.
Adamın gözünü çıkarıyor lan.
Hush.
Lynn, no! Wait! No, wait! Don't!
There you go, sweet mother.
No! No! Ah, oh!
Hala bu yani düşmanı da böyle şey yapmazsın.
Fuck's sake! Ah,
Bu ne lan böyle ya?
shit!
Take her home.
Yalıyor mu?
I want to share my love with the Father.
Motherfucker!
Neyse. Zaten öleceğim. Söv gitsin. Söv gitsin.
God doesn't love you. Not like I do.
Tamam anladık, sevmiyor. Tam bizim ölmemizi istiyor. Tamam tamam anladık da. Beni salın, ne yapayım ben ya? Kendim mi öldüreyim?
Yeah.
Yalama lan, yalama yalama, iğrenç yaratık.
Yes, my love. Oh. We have mother. I think I'll see you again.
Buradan sonrası Brazzers'ta abi. Buradan sonrası Brazzers'ta. Neyse. Bayılttılar çok. Hala kameraman derdi.
Oh, shit! Lynn!
Bir de karısını dövüyor. Ulan öleceksin oğlum. Ne gidiyor hala?
Lynn!
Bence burada bitirelim artık ya.
Jesus. Jesus God!
Ama çok uzun sürüyor bu sahneler. Aşırı sıkıldım.
Fuck were they? Called them heretics.
Hadi bitsin dayı. Heretics mi?
They called Lynn mother. It's not just a cult.
Arkadaşlar ben burada kapatacağım.
It's two sides.
Kendinize iyi bakın. otuz dakikanın neredeyse oldu video.
Christians and something else.
Devamlı gelmek istiyorsanız isterseniz beğenin. Size kalmış. Beğenmezseniz de bir şey kaybetmem. Zaten bir şeyim yok. Daha yeni başladım sayılır. Eski videolara da bakmayın arkadaşlar. Çok kötü. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.